Rüya zarar verir insana. Nasıl verir? Psikolojik takıntı haline getirirse bazı şeyleri insanın psikolojisi bozulur. Onun için eğer rüya gören bir kimse ise bu kardeşimiz rüya ile ilgili bir takım temel meseleleri bilmesi lazım. Bunların başında rüyanın salih olan, sadık olan ve olmayan kısımları diye iki kısmı vardır. Rahmani olan ve şeytani olan rüya diye iki kısmı vardır. Rahmani olan rüya gayet aydınlık, berrak ve net hatırlanabilen, insanın hoşnut olarak uyandığı bir rüyadır. İçerisinde bir takım anlamlandırmakta zorlandığımız tırnak içerisi kötü sahneler olsa da insan kalktığında kendisini böyle uyandığında mutlu hissettiği rüyadır rahmani olan rüya. Şeytani olan ise insan uyandığında kendisini kötü hissettiği, efendim üzerinden silindir geçmiş gibi hissettiği, rahatsız olduğu rüyadır. Şeytani bir rüya gördüğünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sol tarafına 3 defa tükürerek Euzu billahi mineşşeytanirracim diye şeytandan Allah'a sığınmamızı bize emrediyor. Diğer taraftan tabii bir de günlük hayat içerisinde, hayatın stresi, yoğunluğu içerisinde karşılaştığımız olayların tesirinde kalmak olarak tecelli eden bir şekli de vardır rüyanın. Mesela çocuklar vurdulu kırdılı oyunlar oynadıktan sonra rüyalarına girerler. Böyle ürkerek, korkarak kalkarlar. Bunların hepsi günlük olarak yaşadığımız şeylerin bir yansımasıdır, neticesidir. Onları hesaba katmıyorum. Yani onlar bilinçaltının dışa vuruşudur. Rüyada tecelli edişidir. Ama asıl rüya dediğimiz rahmani ve şeytani olan rüya, ki rahmani olan rüyanın nübüvvetin 46 parçasından bir parça olduğunu hadisler söylüyor. Bazı alimlerimiz diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin peygamberliği 23 yıldır. Bunun 46'da biri olan 6 ay sadık rüyalar şeklinde tecelli etmiştir. Bu kastediliyor. Mamafi sadık rüyalar insanı yönlendiren, ona huzur veren efendim rüyalardır. İnsanın imanı, kalbi bu rüyalarla tatmin olur, moral bulur vesaire vesaire. Şeytani olan rüyalarsa kişiyi etkisi altına alabilir ve bu etkinin neticesinde bir insan bunalıma girebilir, açmaza sürüklenebilir ve Allah muhafaza etsin kötü bir takım şeyler yapabilir. İşte bazen görüyoruz medyada vesairede rüyamda gördüm diyor, ona şunu yapmam lazım diye bana emredildi, bana şöyle talimat verildi filan diyor. İşte rüya adamı etkisi altına alıyor ve nihayetinde Yapmaması gereken bir şeyi yapmak durumunda kalabiliyor bir insan. Dolayısıyla bu sadık rüya ve rahmani rüya ile şeytani rüya ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Bu noktada da rüyanın tabir edilmesi meselesi tabii çok önem arz ediyor. Yusuf suresinde Yusuf Aleyhisselam'ın anlattıklarından öğrendiğimiz rüyanın tabir edildiği gibi çıkacağı yönündedir. Bu noktada da kişi rüyasını lalet tayin, tanımadığı, bilmediği, etmediği, kendisiyle ilgili hayır düşüncelerinin olup olmadığından emin olmadığı kimselere anlatmamalı. Salih bir kimse olduğuna, ilim ehli bir kimse olduğuna inandığı, hal ehli bir kimse olduğuna inandığı, yani hal ehlinden kastım bildiğiyle amel eden bir kimse. Yani bir adam profesör olmuş, hoca olmuş, alim olmuş ama namazı yok, niyazı yok. Bu adam hal ehli bir adam değildir. Ama namazında, niyazında, Kur'an'ında, ilmiyle amil bir Müslümansa bu kimse özellikle de kendisiyle bir tanışıklığı varsa, çünkü rüya kişiye özel bir mekanizmadır. Binaenaleyh birinin gördüğüyle diğerinin gördüğü birbirinden farklı yorumlanabilir. Bu noktada rüyayı gören kimse ile onu tabir edecek olan, eğer rüyayı gören kimsenin kendisi yorumlama, tabir etmede mahir değilse birbirlerini tanıyan insanlar olmaları gerekir. Böyle bir kimseyi bulursa ona gider ve ben böyle bir rüya gördüm, ne yapmam lazım, bunu nasıl anlamam lazım diye sorar. Eğer bu kimsede bu rüyanın hayırla yorumlanabileceği bir yönü varsa onu söyler. Eksikleri gedikleri varsa, bu rüyada da ona işaretler varsa, bak sana bu rüyada şöyle ikazlar verilmiş, bunlara dikkat et diye tabiri caizse kulağını çeker. Yok eğer bildiği kadarıyla, bilebildiği kadarıyla rüyanın yorumunun kötü sonuçları olabilecekse, aman evladım bunu ne ben duymuş olayım ne sen duymuş ol, bunu kimseye söyleme diye söyler. Nitekim Yakup aleyhisselam oğlu Yusuf'un gördüğü rüyayı duyunca, oğlum aman bunu kardeşlerde haber verme, bunu sus, unut, kimseye söyleme diye tembihlemiştir. Eğer söylersen bunun işte vahim sonuçları, neticeleri olabilir. Binaenaleyh rüya ayrı bir alemdir. İşte bugün nasıl yeni bir alemle, metaverse alemiyle tanışıyorsak, rüya ayrı bir alemdir. O alemin kendine ait kodları vardır. O kodları bilen kimselerle istişare edilebilir. Ha, buradan şu da çıkmasın Basri Hocam, yani sen bunları söylüyorsun herhalde bu kodlardan anlıyorsun filan. Yok, anlamam, bilmem. Cenab-ı Allah bilen kullarıyla buluşturur inşallah. Derdi olan dermanını arar demişler.